Böyle buyurdu Babuş başlıyor. Merhaba arkadaşlar. Böyle buyurdu Babuş yepyeni bir bölümüyle tekrar karşınızda ve yine konuğum Erdem'le beraber bir takım konular üzerine saçmalamaya gayret edeceğiz. Umarım ki başaracağız. Çünkü bazen dikkat ediyorum da gerçekten bu saçmalama konusunda zorlandığımız durumlar oluyor. Bugün Şile Halk Plajı'ndayız. Saatlerimiz on dokuz sıfır sıfıra gelmek üzere. Şile Halk Plajı'ndan hepinize sevgiler. Merhaba Erdem.
Merhaba makifto.
Neler yaptın görüşmeyeli? Mikrofona biraz daha yaklaşman lazım.
Ne zamandan beri? Dün sabahtan beri mi? <laughs> En son ne zaman görüştük?
Bugün sabah görüştük ya, işten sonra Şile, Şile Halk Plajı'na gelmedik mi?
Öyle. Denk düştük yine. Düşmez olaydık.
Peki.
Yine bir mikrofon, yine bir prodüksiyon.
Ee, babuşluk bunu gerektirir. Kayıt perilerinin ne zaman geleceğini asla bilemeyiz. Şu an arkadaşlar Şile Halk Plajı'nda ateşimizi yaktık ve ateş başında oturuyorken Erdem Babuş'a sormak istiyorum. Biz bu ateşi niye yaktık?
Yani Anadolu ateşi değil mi? Normal bir ateş yani. Yaktık. Bekliyoruz başında şey. Akşam serin olur biraz da. Birazdan belki bir makifto şu şeyden ee, marketten ya da işte kasaptan masaptan bir et met bir şey getirirse onu pişiririz bir ihtimal. Ama ama hiç hiç sanmıyorum.
Pişirmek pişirmek içinse mantıklı. Fakat eğer aydınlamak için yaktıysak hava çok aydınlık. Isınmak için yaktıysak hava otuz yedi derece. Cehennem azabını bu kadar erken tatmaya bence gerek yoktu be Erdem Babuş.
İşte o yüzden yemek yemek yememiz lazım.
Yemek yemememiz lazım. Bu da ayrı bir konu. Bugün konu başlıklarımızdan birisi olacak aynı zamanda.
Aa, sen dün akşam bir yere gittin değil mi?
Ben dün akşam bir yere gittim. Bakalım nereye gittim?
Şok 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 az sonra.
<laughs> Evet arkadaşlar. Birazdan e, bu bölümün ilk kısmıyla tekrar karşınızda olacağız. Böyle buyurdu Babuş'ta kalmaya devam edin. Yani buradan bir de ben Otomobil kırk dört'ü de selamlamak istiyorum. Bu en son bir ürün tanıtmış. Şu şeyler var ya. Sponsor almış gibi de oldu böyle girince ama alakası yok halbuki. Böyle
İhtiyacı yok ki. Bizim ona ihtiyacımız var.
<laughs>
<laughs> Adamın öyle bir sponsorlukla bir derdi yok.
Bu aşırı mantıklı ya. Bu şeylerden almış ya. Ee, oto yıkamalarda falan su tabancaları var ya.
Hı hı.
Onu bir kovanın içine atıyorsun.
Onlardan mı almış?
Onlardan almış, onun videosunu çekmiş.
Abi ben o videoyu görmemiştim.
Yalnız bir şey söyleyeyim bak, espri bunun içinde.
Abi yirmi litrelik damacanaya iki litre su koymuş. Yanında damacanayı sürükleye sürükleye <laughs> hani suyu çeksin diye, tamam mı? Bir de bataryayı da şarja takmamış lan, cihaz mı az atıyor, su mu bitti, ne oldu belli olmayan böyle değişik bir videoydu ya.
İzlemediğim için çok yorum yapamıyorum şu an.
Ben de kamera olarak ben çekmediğim için rahat rahat gömebiliyorum şu an.
Ha, iyi var. Yarın akşam bakarız artık.
Aynen aynen, akşam bakarsın.
Ya şimdi sen onu bunu bırak. Asıl konuya dönelim. Sen dün akşam nereye gittin?
Dün akşam nereye gittim? Aksaray'da bir pavyonda değildim. <laughs>
Olmak isterdim.
Evet, ben arkadaşlar, sevgili babuşlar, e, bildiğiniz üzere Erdem'in her defasında bana yemek ısmarlamalarda e, soktuğu laflardan yoruldum.
<laughs> Öyle bir durum yok. Hiç yorulmuş gibi değil.
Her defasında Erdem de bana yemek ısmarlamaktan biraz yorulmuş gibi ama. <laughs>
Yok, o da öyle değil.
Allah razı olsun, hiç hiç öyle bir şey yok gerçekten de. Fakat artık ım,
Bunların sonuna gelindi.
evet, bunların sonuna geldi. Ben diyetisyene gittim ya, bir çırpla söyleyeceğim.
<laughs> İyi oldu.
Evet, ben diyetisyene gittim arkadaşlar. Dolayısıyla açım. Şu an benim için her babuş yenilebilir bir babuş <laughs> gibi görünüyor adeta.
<laughs>
Ee, diyetisyene gittim. Biraz diyet, diyetisyen, açlık üzerine konuşalım isterim Erdem babuş.
En sevmediğim şey. En huzursuz olduğum, yani beni en çok huzursuz eden şeylerden biri.
Yani ben de senin kilonda olsam belki huzursuz olabilirdim. Fakat insan benim kilolarıma geldiğinde böyle şeylerde huzuru arıyor olabiliyor.
Yo, benim de huzurum orada.
Nerede lan? Sen zayıfsın zaten.
Nerem zayıf?
Göben.
Değil değil. Var, benim de fazlam var da çok belli olmuyor. Çok şü- çok şükür.
Bayım. Bayım. Neyse. <laughs> Peki şöyle yapacağız şimdi. Ben ufakta e, bir tecrübemden bahsedeyim, deneyimimden. Yani benim de başımdan ilk defa böyle bir şey geçiyor. Yani bu daha önce zayıf olup ilk defa şişmanladığım için değil, sürekli şişko olup ilk defa diyetisyen olduğum için <laughs> başımdan ilk defa geçen bir mevzu. Böyle gitti işte, bakıldı falan arkadaşlar, e, morbid obezite olmuşum. Tabii böyle olunca işte bakıyor senin işte yaşlarına, yaş oranlarına, bilmem şeyine falan bakıyor.
Beyin yaşınıza mı?
Beyin yaşı <laughs> beyin yaşım on beş oğlum. Ama diğer şey kırk altı buçuk, şey kırk altı mı ne çıktı bu? E, metabolizma yaşı galiba.
Öyle bir şey mi varmış?
Aynen. Metabolizma duygusal yaş daha on iki.
Duygusal yaş?
<laughs> Onu ya öyle aç, sürekli patates kızartması, köfte isteyen bir yaşta.
Ha, ondan dolayı demek.
Aynen. Ya neyse ona baktı işte, metabolizma yaşına falan bakıldı. Ee, ona göre de bir diyet verildi. İşte ıvırı zıvırı falan şey yapacağız. Bir de spor.
Her ne kadar yapmak istemese de.
Yani biz şimdi tabii sabahları Erdem Babuş'ta hep bu zamana kadar bir Belgrad Ormanı'ndaki koşuda, efendime söyleyeyim bir Haliç'teki kürekte, bir Bostancı sahilinde veyahut da Şile Halk plajında falan karşılaşıyoruz ama
Gel gör ki günün sonunda maalesef spor yok. Hepsi, hep fark ettiyseniz hepsinin içinde bir yemek var.
şimdi olay şu arkadaşlar. Aslında ben sokak lezzetlerini seviyorum. Tüm bu yerlerde çeşit çeşit sokak lezzetleri. Kiminin midyesi, kiminin kokoreçi, kiminin köfte ekmeği. Mesela ne zaman sabah Belgrad koşusuna çıksam her sabah orada bir kestaneci dayı var.
O kestaneci dayı değişik.
O kestaneci dayı işte hep
Ne işin, ne işin var o sabahın o saatinde orada?
benim için oradaydı hep işte. Teşekkürler kestaneci dayı. Teşekkürler kokoreççi amca. Ve
Bu arada kestanedeki şeker oranı da hiçbir şeyde yok.
az mı çok mu?
Çok yani.
Evet arkadaşlar, yani oğlum niye böyle mantıklı ve güzel bilgiler vermeye çalışıyorsun sürekli ya?
Yani inşallah doğrudur. <laughs>
<laughs> Kestane tat, tatlısını da yapıyorlar.
Öyle biliyorum çünkü. Kestane tatlısı var, evet.
Yedin mi hiç daha önce?
Yok.
Ben onu da yedim. Evet arkadaşlar. Dolayısıyla böyle bir ufak bir diyetislik deneyim var. E, diyetisyenlik.
Diyetisyen.
Hayır, diyetisyenlik.
O
Ben kendim diyetisyenliğe başlamışım gibi oldu biraz da. Öyle bir şey başladı. Gittik, şişko olduğumuz için herkes bizi hasta diye sağa sola yuvarladı.
<laughs>
<laughs> Vay efendim işte şuraya gelin buraya gelin.
Sana o baksın. Sen daha kilolusun, buraya bak.
En son çıkarken de geçmiş olsun dediler. Hayatımda
İnşallah geçer diyeyim.
hayatımda ilk defa birisi bir, bir buçuk İskender yediğim için geçmiş olsun dedi.
İşte hayat.
Hayat. <laughs> Halbuki afiyet olsun diyorlardı daha önceden.
Yani.
Böyle bir deneyim. Bakalım arkadaşlar bu süreçte de neler yapacağız, nelere ne kadar uyabileceğiz. Bunu da sizlerle paylaşıyor olabilirim. Bilmiyorum ne kadar makara alınabilir bir şey olacak mı, ciddi bir şey mi olacak?
Arkadaşlar egzersiz programları için e, Makifto'ya e, Instagram adresine ulaşabilirsiniz. Artık personal trainer mı? O kişisel antrenör de o şeylerde oluyor genelde gerçi. Spor salonlarında da. Buna ne deniyor? Instagram'da üzerinden program programı yapıp satanlara.
Spor programı yapanlar mı? Onlar da ki bence şeydir o işte dediğim gibi.
Ya P T gibi bir şey işte.
Yani P T, P T.
Yeni P T'miz makifto P T.
Evet o zaman arkadaşlar P T dinleyicimiz varsa bana ulaşsın diyeceğim de bizim dinleyicimiz var mı ondan da emin değilim bu arada.
Bilmiyorum, en son izlenmeleri görmedim hiç.
Valla ben bakıyorum mükemmel bir düşüşle devam ediyor. Ama şey ya insanlar bence yazın tatile geldi, kışın gelince dinleyecekler.
Sanmam. <laughs>
<laughs>
İzlerler umarım.
Umarım ama en azından zombilerin izleyeceğine dair umudum hala var. Onu umudu kaybetmişim.
Ya ben on yıl sonra baktığım zaman gülebiliyorsam benim için sıkıntı yok. on yıl sonra baktığımda da gülerim zaten.
İki gün sonra baktığında gülebiliyor musun?
İki gün erken. İki günde gülmem de on gün sonraki, on gün sonraki bu yaştaki bene gülerim ama.
İyi bakalım. Bakalım gülecek miyiz, ağlayacak mıyız? Evet arkadaşlar, o zaman ben bu bölümü yavaştan sonlandırıyorum.
Bu bölümü bitirelim.
Peki bir sonraki bölümümüzün konusu ne olsun?
Random.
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 Şu şey değil miydi şu hani?
Random ve emojiler.
Tamam. Random mı?
Random, random mu emoji, emoji mi?
Random dediğin random gülüş mü?
Hı hı.
Tamam. Hadi bakalım. Bu
Random derken de öyle rastgele anlamında söylememiştim. <laughs> Siz öyle anladınız herhalde.
ben hala anlamadım ama bir sonraki bölümde bunu izleyeceğiz. Evet arkadaşlar, bir sonraki bölümde random ve emojilerle böyle buyurdu babuş devam ediyor olacak. Böyle buyurdu babuşta kalın. Sağlıklı beslenin. Evet arkadaşlar, bomba gibi bir bölümle tekrar karşınızdayız. Emojiler dedik, random dedik. Başka bir şey demedik galiba, değil mi?
Ha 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 falan.
Ya şimdi şöyle, evet. E, Erdem Babuş, hataysam düzelt. Yani e, ben bunları çok fazla yakalayamadım. Çok da sık kullanamadım açıkçası ama benim anladığım kadarıyla e, bir kahkaha metinle ha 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 şeklinde oluyor. Emojiler var. Gülen, gülerken ağlayan, gülerken dil çıkartan, gülerken diş çıkartan emojiler var.
<laughs> Ağlarken güldüren, güldürürken ağlayan.
Bunlar emoji oluyor. Şekiller yani. Ağlarken güldüren. Doğru. Bir sürü dans edenler, şunlar bunlar. Emoji. E, tamam. Bir de bu random gülücük diye bir şey var değil mi?
Evet. Hayli, hayli fazla. Gerçi ben random değil galiba. Yani kullanıyoruz.
Kullanıyor musun sen random'u?
Kullanıyorum ya.
Ya mesela ben e, gençlerde görüyorum e, kullanıldığını. Her ne kadar bizim yorumlarımızı henüz yansımamış olsa da. Hani o da şey böyle stefekişe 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 gibi böyle sürekli birkaç harfin tekrarıyla olan bir gülümseme değil mi?
O bana yani şöyle kullanım alanları var benim için o randomların ve emojilerin.
Evet.
Ee, o sizin az önce çıkardığınız ses. Bir daha yapın onu.
Ama bak ben mesela az önce stefekişe dedim ama bu şey gehelece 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 falan gibi de olabiliyor yani. Harf değişiyor, fark etmiyor herhalde harfin.
Tamam, sıkıntı yok ondan yana. Mesela o tarz bir randomu böyle tanımadığım insanlara falan kullanırım.
Random'ı tanımadığın insana.
Onu yani şöyle tanımadığımdan kastım çok fazla tanımadım, samimi olmadım ama konuştuğum insanlar illaki var.
Abi bence random samimiyet ister.
Yok, random samimiyet.
Ben random'ı çok samimi olduğum insanlara kullanırım.
Benim samimiyet isteyen randomum işte ha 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 S. En son.
O ha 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 has gibi mi?
Ha gibi evet. Onlar mesela daha samimi olduklarım. Çok fazla güldüysem bunlar büyük harfle. Emojileri de emoji yani ikisini beraber yapıyorsam o insanla bir yakınlığım vardır mutlaka. Emoji ve random'u beraber kullanıyorsam.
Bak bizde bizim zamanımızda şeydi mesela. Gülersek ha ha haydı. Mesela çok güzel şey dedik. Pu ha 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 ha. Pu ha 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 ha. Pu'nun oradaki u uzunluğu aslında olayın komikliği bir vurguydu. Ha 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 ise komik oldu doğrular bir şeydi bizim için. Fakat yani e, sence bunlardan hangisi daha samimi?
Bence ha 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 samimi. Şundan dolayı bile ha ha'da bir şey var. Bir olgunluk göstergesi bence. Diğerleri daha çocuksu geliyor bana ama ha deyince bir hem ortamın bir ağırlığı var gibi geliyor.
Daha eski olmasından kaynaklı belki de.
Ha, belki de. Bir de şey var. E, Siz söyleyin, ben gireceğim birazdan.
Tamam. Ya ben e, şunu diyecektim. Mesela banaysa e, random gülücük dediğim gibi daha samimi geliyor. Sebebi şu. Mesela ha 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 böyle bir kendin edepli bir gülüş. Kendini durduran bir şey. Zaten iki harfle kısıtlanmış bir gülüş. Pu ha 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 da edepli ama çok komik. Ne yapayım, kendimi tutamıyorum gibi bir gülüş. Fakat random dediği zaman ben random'ı şöyle algılıyorum. Yani samimi derken daha doğrusu daha içten daha çok gülünen şey gibi algılıyorum. Sebebi şu. Böyle sıfır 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 falan gibi. Hani sanki böyle güleceksin, ağzında su var, bir yiyecek var falan, böyle onları böyle hani püskürterek güleceğin o falan öyle bir şeymiş de o yüzden anlamsız harfler dizisi çıkıyormuş gibi hissediyorum.
Daha çabuk çıkıyor. Klavyede hemen basma süren daha uygun. Atıyorum H'yı iki saniye düşünüp yazıyorsa onu bir saniyede yazıyor olabilir.
O zaman beni daha çabuk güldürülen, güldüren e, şakalar, espriler için veya olaylar için
Bir de şöyle bir şey var. Telefon atıyorum elinden bırakıp gülüyor. Bir de öyle düşün. <laughs> O an güldü, telefon elinden bıraktı.
nasıl yani?
Sana otuz saniye sonra yazdı.
Arkadaşlar, kuşak farkının işte bak en büyük etkilerinden biri, ben bütün bu yazışmaların bilgisayar başından yapıldığını düşünüyordum. Erdem telefondan <laughs> yapıldı.
Klavye, klavyeyi bıraktı işte. Aynı, aynı mesele.
Aynen aynen aynı mesele de ama benim aklıma gelen bilgisayardı. Bu da evet gerçekten bir e, enteresan bir şey olmuş oldu. Şimdi e, gülüşler dedik. Random gülüşü ele aldık. Peki bu konuyla ilgili söylemek isteyeceğin başka bir şey var mı?
Abi bir de şu var. Abi komik bir şey söylediysen onun emojisi, yani emojiden bahsedeceğim. Emojisini kullan. Hani ben nereden bileyim, müneccim değilim ki ben senin, yazışıyoruz biz seninle orada. Konuşsan neyse. Ama e, emojilerin bu tarz durumlar üzerinde sinirliysen onu gösterir. Tripliysen onu gösterir. Ee, Ona göre emoji kullanmak lazım. Çünkü yan yana değilsin.
Peki heh, sen diyorsun ki mesela bir espri yaptın. Sonuna bir gülücük at da espri mi yapıyorsun yoksa dangalak mısın, aradaki farkı anlayalım.
Ha yani.
Ya da sinirlisin.
Bir dö- dönüt yani.
Sonuna bir
Aslında bence bir emojiler bir dönüt. Yani random da aynı şekilde.
dönüt mü?
Evet.
Dönüt nedir?
Yani alıcıyı harekete geçirmiş şeyler vardı ya. Hatırlamıyor musun? Lisede ben gördüm onları lise birde. Edebiyat dersinde şey işte ileti var, dönüt var, gönderici vardı galiba.
E-posta Türkçe'ye mi çevirmişler bu şekilde?
Yani evet.
Oha.
Dönütte gönderdiğim mesaja karşı tarafın verdiği tepki gibi bir şey olması lazım.
Replay yerine falan galiba öyle bir şey.
İşte dönüt. O dönütü de şey, emojisini hatırlıyorum, şeyini hatırlıyorum.
Oha. Ha.
Simgesini hatırlıyorum.
Geriye dönen ok işte.
Alıcıyı harekete geçirmişsin. Alıcı harekete geçtikten sonra onu sana geri olarak yansıtmış.
Yani e, peki yani diyorsun ki işte sinirliysen de sinirli emojisini koyacaksın ki ne olduğunu bilelim.
Ya tamam sinir, ya şey muhabbetten onu anlarsın da gül de yani. Komik bir şeyse çok gül. Büyük harfle yaz.
Daha çok emoji.
Yok, o çok emoji de sevmiyorum. Öyle peş.
Peki şöyle bir cevap alsam mesela birine bir espri yaptın ve mesela çok komik olduğunu düşündüğün bir espri yaptın, bir şaka yaptın veyahut da bir olay anlattın. Karşılığında şu masumane gülen bir hafif hmm, dudak hafif yukarı kalkmış emoji, başka hiçbir yazı yok. Sadece bu emojiye cevap verilmiş sana. Ne hissedersin?
Bilmem, düşünmedim şu an. Çünkü öyle komik olduğumu düşünüyorum genel olarak konuşmalarımda. Öyle bir tepki almadım hiçbir zaman.
Hep yaraladılar yani.
Yarılıyor. <laughs>
Böyle düşüp yaralanan falan da oldu mu?
Ne bileyim, bilmiyorum o kadarını da.
<laughs>
Mesajlaşıyoruz, şey değil. Ama yani şeylerim var. Doğru tespitlerim var. Onun üzerine yaptığım espriler var. Gülüyorlar yani insanlar. Bilmiyorum. Ya çünkü şey böyle olayları birbiriyle bağdaştırman lazım. İşte onun hayatına göndermede falan bulunuyorsun. Yani konuştuğun kişinin hayatını, hayatına göndermelerde bulunuyorsun. Bazen çok sinir bozucu bir insan olabiliyorum. Onu da kabul ediyorum.
Ama zaten yani bu şakanın temelinde de biraz sinir bozuculuk var gibi ya.
Yani sinir bozulsun bana ne falan.
<laughs> Hadi canım o kadar da. Tamam, o zaman emojilerle ilgili bahsi de burada kapatıp ufaktan veda edebiliriz. Bence bu bölümde gayet güzel oldu ve bu direkt olaylar üzerine bir gelişim olmuş oldu. Oğlum şu bakanlar tanıdık mı?
<laughs> Kimseyi tanımıyorum burada. Ben Rivalı değilim.
Ne bileyim bayağı bu teyzeler seni çok tanıyormuş gibi baktılar ha.
Bilmiyorum, eğer anneannem mezarından çıkıp gelmediyse, hortlamadıysa kadın. O değildir yani.
Yani The Walking
<laughs> Dead.
The Walking'ler. Evet.
Biz ne, ne diyorduk biz ya bir şey? Çıkıyor muyuz? Artık kapatıyorduk.
Veda edecektik artık. Çıkıyorduk, kapatıyorduk. Arkadaşlar, böyle buyurdu Babuş'un bir bölümün daha sonuna geldik. Ee, birkaç yaşlı teyzenin bakışlarını görünce acaba dedik, organ mafyası mı? Fakat daha sonra muhtemelen organlarımın para etmeyeceğini düşünmüş olmalılar ki
Yağ bağlamış.
bakışlarını Erdem Babuş'a diktiler.
Yağ bağlamış.
Ve şu an Erdem Babuş'u galiba götürecekler.
Beni kimse bir yere götüremez.
<laughs> Sonra yollarına devam ettiler. Ee, bu da böyle bir bölüm oldu. Biraz gülüşün felsefesine inmiş olduk. Saçma bir şekilde gene çok da saçmalayamamış da olmuş <laughs> olabiliriz bence.
Bilmiyorum ya, kalsın, yapacak bir şey yok.
Evet arkadaşlar, bu bölümde böyle bir bölüm oldu. Görüşlerinizi eğer yorum yazabilecek bir platformdan dinliyorsanız yazarsanız biz de öğrenmiş oluruz. Ona göre yani kendimizi geliştirebiliriz belki ya da ne bileyim.
Biz bu saatten sonra ders almayız, ders veririz.
Oo.
Alacağımız kadar ders aldık yeter.
Stand-up'ın kitabını yazalım hemen ya.
Yani kendini değiştirmeye gerek yok. Biz bu işi bilmiyorum siz nereye getirmeyi düşünüyorsunuz. Ben en fazla bir ayda <laughs> bir ayda. <laughs> Benim öyle bir e, kaygım olmadığı için bilmiyorum, siz kendinize çeki düzen verirsiniz.
Allah bak, kendi esprisine random güldü ya.
<laughs> Gibi.
Gibi gibi. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Böyle buyurdu Babuş'u takip edin, arkadaşlarınıza önerin, tavsiye edin, gülün, güldürün. Yani yazabiliyorsanız yazın edin, bir şeyler yapın. Biz de öyle takılmaya devam edelim. Kendinize iyi bakın. Ya yani sen şimdi bir ay sonra bunun biteceğini mi düşünüyorsun?
Benim için biteceğini düşünüyorum. Sizi bilmiyorum ama.
Tek başınıza gelirsiniz burada. Gerçi yerimize göndereceğimiz arkadaşlar var ama
Satış. Yak. Yani bilmiyorum. Bilmiyorum ama bu satışın sinyalleri insanın yüreğini derinden dağılan.
hayat mücadelesi. İnsan her zaman her şeyi yapacağı her şeyi seçemiyor.
Hayat, hayat sadece seçimlerden ibaret midir? Yoksa hayat bir seçim yaptığımız halde bize hazırladıklarını mı sunar?
Seçemediğin tek şey ailen.
Peki şey ne düşünüyorsun? Bu Instagram'dan falan ilişki muhabbetiyle ilgili ne düşünüyorsun?
O, o. <laughs> O neydi öyle?
<laughs> Alakasız bir şekilde aklımda kalan konuya geldim.
Onu onu bir onu bir sonrakinde şey yapalım. Çok derin düşüncelerim var onlarla alakalı.
Derin. Severiz.
Ama kendimle alakalı değil, insanlarla alakalı. Ben çünkü uzun zamandır bir ilişki yok hayatımda.
Yani çıkma teklifi geri gelmeli mi?
Bakacağız bir sonraki bölümde.
Bakalım. Merakla bekleyeceğinize eminim.
Bakmak üzere. Görüşürüz.
Biz de merakla bekleyeceğiz.
Ha, kapatmamış mıydım?
Yok.
Hadi kapat.